Merhaba arkadaşlar, ben Yakın Kampüs'ten Mustafa Matrak. Bu videomuzda Visual C# programlama diline giriş eğitim setimizin dördüncü konusu olan hata yakalama işlemlerini inceleyeceğiz. Kısaca hata yakalama işlemlerinden biraz bahsedelim. Gelecekte geliştireceğimiz uygulamalarda birçok hesaplamalar, girdiler ve yoğun algoritmalar kullanacağız. Tabi durum böyle olunca oluşabilecek hataların sayısı da bir hayli artacak. Ve bizim tabi görevimiz burada geliştirici olarak hataları kontrol altına alıp duruma göre olayları yorumlayabilmemiz gerekecek. Tam da bu noktada işte kullanacağımız bu yapı devreye giriyor. Kullanacağımız bu yapı ile bu hataları uygulamamızı bozmadan yakalamayı öğreneceğiz. Tabi yakaladığımız hatalar üzerinde şunu da bilmemiz lazım. Kullanacağımız bu yapı ile yakaladığımız hataları bazılarını yani bizim kontrolümüz dahilinde olup kullanıcıya göstereceğiz. Nasıl mesela istediğimiz değeri göndermemiş ya da yanlış bir değer göndermiş. Bunu kullanıcıya göstereceğiz hani telafi edebilmesi açısından. Ama tabii çok komplike hataları kayıt altına alıp daha sonradan inceleyip çözümünü bulabilmemiz açısından yani kendimiz için kullanacağız yapının büyük bir kısmını. Bunlardan genel olarak bahsettikten sonra videomuzun geri kalan kısmına proje üstünden devam edelim. Örnek bir uygulama gerçekleştirelim hemen. Bunun için öncelikle Visual Studio'mu açıyorum. Start sekmesinden New Project'e tıklayarak bir adet boş solution oluşturuyorum. Oluşturduğum boş solution'a sağ tıklayarak New Project'ten bir adet Windows Form uygulaması ekliyorum. Adına da hata yakalama diyelim. Şöyle büyütelim. Toolbox'ı kapatıp tekrar açayım. View sekmesinden Toolbox'a tıklayarak açıyorum. Tamam. All Windows Forms sekmesinde de tüm tool'ları görebilirim. Burada kullanmaya ihtiyaç duyduğumuz iki tane tool'umuz var şu an için. Textbox'la buton. Hemen küçük ayarlamalarını yapalım. <clears throat> Hemen name özelliklerini değiştirelim. Name özelliği arka tarafta kod yazarken bu tool'a erişebilmemizi sağlayan özellik. Yani biz bu vereceğimiz isim üzerinden bu tool'a erişeceğiz. Hemen buna değer diyelim. Txt değer. Butonumuza da btn kaydet diyelim. Bu da aynı şekilde. Üzerinde yazan yazıyı da kaydet şeklinde değiştirelim. Yine butonuma çift tıklayarak butona tıklandığında gerçekleşecek olayın kod bloğuna geliyoruz. Bu ne demek? Yani biz uygulamamızı çalıştırdığımızda buton tıklandığı anda gerçekleşecek kodları şu anda bulunduğumuz yere yazacağız, yani şuraya.
Hemen ben şunu da büyüteyim. Şimdi biz pratik bir uygulama yapalım. Ne yapalım mesela? Ön tarafa text box koymuştuk. Hemen bir string değişkene girilen değerimizin text'ini atayalım. Ardından gelen bu değeri integer bir sayıya çevirmeye çalışalım. Ardından da elde ettiğimiz sayının değerini 3 arttırarak ekrana çıktı olarak verelim. Hemen bir test edelim uygulamamızı. Şöyle ben açayım. Projemi çalıştırıyorum. Ne dedik? Girdiğimiz değeri bir değişken atayıp arkasından bir convert işlemi gerçekleştirdik. Convert işleminden sonra elde ettiğimiz sayının değerini 3 arttırarak başka bir değişken atadık ve arkasından messagebox.show metodunu kullanarak ekrana bir çıktı verdik. Hemen test edelim. 12 değerini yolluyorum ben. Ekrana gördüğünüz gibi sonuç 15 çıktısını verdi. Yani üstüne 3 ekleyip çıktı olarak döndürdü bana. Bir sıkıntı yok. Ama tabii biz burada kullanıcıya iyi niyetli bir yaklaşım yaptık. Neden? Çünkü ondan bir sayı geleceğini düşündük hep. Eğer buraya sayı değil de boş bir değer gönderirsek ne olur? Hemen görelim. Çıktıyı vermedi çünkü şu an hata verdi program. Hemen şöyle gördüğünüz gibi. Bizim buraya kesinlikle convert işlemi gerçekleştirebilmemiz için string de olsa bir sayıya ihtiyacımız var. Yani çevirebilmesi için. Çeviremediği için de bu şekilde bir hata döndürdü bize. Ve bu demek oluyor ki şu an programımız patladı. Yani normalde masaüstü uygulamasını bu şekilde yürüttüğünüz zaman sistem hatasıyla karşılaşmıştık. Bizim bu sorunu uygulamamızı kapatmadan, devre dışı bırakmadan çözmemiz gerekiyor. Tabii böyle durumlarda hemen az önce bahsettiğimiz yapıdan bahsediyorum yani. Kullanacağımız yapı try catch yapısı. Hemen boş bir şekilde yazayım önce. Şimdi ufak bir çalışma mantığından bahsedelim. Try catch yapısının içinde şöyle hemen yerleştirerek anlatayım. Hata vermesini beklediğimiz kodlarımızı, yani hatalar nerede oluşabilir? Convert işleminin olduğu yerde oluşabilir şu anki kodlarımızda. Hata burada oluşacağı için biz bu kod satırlarımızı hemen try bloğunun içine yazıyoruz. Ve hatamız gerçekleştiğinde ise çalışacak kodlarımızı da burada yazıyoruz. Catch bloğunun içinde.
Az önceki aldığım hata geldiğinde program patlamış olmayacak artık. Catch bloğuna düşecek ve buradaki kodları çalıştıracak. Hemen ekrana böyle bir durumda da şu çıktıyı verelim. Girdiğiniz değer geçerli değil şeklinde bir hata verdik. Hemen test edelim. İlk olarak normal denedim. Çıktımı alıyorum. Boş bir değer gönderdim. Gördüğünüz gibi girdiğiniz değer geçerli değil şeklinde çıktımı aldım. Fark etmişsinizdir ve uygulamam hala çalışıyor gördüğünüz gibi. Yani programı patlatmadan hatamızı yakalamayı başardık. Tabii şu an ne yaptık? Biz tek bir olasılık üstünden yola çıktık. Yani verebilecek hata nedir? Boş bir değer göndermiştir. Aslında burada da birçok olasılık var ama biz tabii bunu tek bir olasılık üstünden gerçekleştirdik bu videomuzda. Sonraki videomuzda işleyeceğimiz konumuz ise bu hataları filtrelemek. Yani nedir? Çünkü birçok hatayla karşılaşacağız ve bu hataları birbirinden ayırt etmemiz gerekecek. Kullanıcıya şöyle örnek vereyim. Boş bir değer gönderdiğinde belirteceğimiz mesajla yanlış bir tipte değer gönderdiğinde göstereceğimiz mesaj aynı olmayacak. Mesela şu an ekran boş. Boş bir değer gönderiyorum. Yani boş bir değer girdiniz. Yani bu şekilde yapmayınız diyecek mesela. Metin yazdı. Geçerli tipte olmadığını belirten bir mesaj verecek gibi. Tabii bu basit bir örnek oldu. Yani büyük hatalar için de bu durum geçerli yani. Büyük hatalarda da biz bu hataları kayıt altına almayı göreceğiz ilerleyen zamanlarda. Kayıt altına aldığımız hataları da tabii ki birbirinden ayırt edebilmemiz gerekiyor. Hangi hata olduğunu, çözümünün ne olduğunu bulabilmemiz için bu ayrımı yapabilmemiz gerekiyor. Bir sonraki videomuzda da bununla ilgili konu işleyeceğiz. Yani try catch üzerinden devam edeceğiz. Bu catch bloklarını çoğaltacağız. En son sonuna bir tane finally bloğu ekleyeceğiz. Bunlara ne zaman ihtiyaç duyacağımızdan bahsedeceğiz. Şimdilik bahsetmek istediğim şeyler bunlar arkadaşlar. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videomu sonlandırmadan önce hemen bahsetmem gereken şeylerden bahsedeyim. Uygulamayı durdurup hemen. Beğenilerinizi belli etmek için arkadaşlar aşağıdaki beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Sormak istediğiniz soruları yakınkampüs.com üzerinden soru olarak açabilirsiniz ya da YouTube kanalına yorum olarak bırakabilirsiniz. Yorumları inceliyoruz arkadaşlar. Hani sorulan sorulara daha ilerleyen zamanlarımızda birçok dersimiz olacak. Konusu geldiğinde hepsine cevap vermeye çalışacağız. Olumlu olumsuz tüm yorumlar için teşekkür ederiz bu arada. Sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.